Değerli dostlar merhaba. Sultanahmet'ten, Divan Yolu Caddesi'nden hepinize selamlar. Bana göre solda Çemberlitaş, yine bana göre az ileride sağda Ayasofya. Fatih döneminde yapılan minareyi görüyoruz. Bugün içerisinde üç tane Osmanlı padişahının metfunun bulunduğu Sultan ikinci. Mahmud Türbesi'ni ziyaret edeceğiz. Burada Sultan ikinci. Mahmud, Sultan Abdülaziz ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han metfun bulunmakta. Girişi de burada. Daha burada tabelası da var. Buna da bakalım. Evet, burada bir de haziresi var. Haziresinde de birçok ünlü isim metfun bulunmakta. Hatta tam karşımda Ziya Gökalp'in mezarı. Şimdi buradan sola döndüğümüzde türbe solumuzda. Tam girişte burada bir de tabelası var. Kısaca bir ona bakalım. Sultan ikinci. Mahmud Han Türbesi ve türbede metfun bulunan kişiler. Sultan ikinci. Abdülhamit Han, Sultan Abdülaziz Han, Sultan ikinci. Mahmud Han, Bezmiâlem Valide Sultan. Bir de içeride Nevfidan Kadın Türbesi var. Hemen solda sanırım. Burada merdivenler var. Oradan çıkalım. Evet, buradan giriyoruz. Selamünaleyküm. Hemen kapının üzerinde Besmele-i Şerif. Selamünaleyküm. Şu an türbede ziyaretçi olarak sadece ben varım. Daha şuradan yukarı çıkayım. Sevgili dostlar, tam karşımdaki Sultan ikinci. Mahmud Han'ın sandukası. Hemen onun yanındaki Sultan Abdülaziz'in şu ve soldaki de, sol baştaki de Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın sandukası. Ee, ayrıca diğer tarafta karşıda yine Bezmi Alem Valide Sultan'ın kabri de var.
Toplamda sanırım on sekiz kişi metfun. Padişahların akrabaları. Şu ortada görmüş olduğumuz avize Birleşik Krallık Kraliçesi birinci Victoria tarafından gönderilmiş bu avize. Ayrıca bu kapının giriş kapısının hem sağında hem de solunda iki tane saat var. Bu saatlerde Fransa İmparatoru üçüncü Napolyon tarafından hediye edilmiş. Tabii yukarıda karşıda Allah Lafzı Celili, hemen yanında Hüseyin, Hasan, Ali, Osman. Bunlar da buraya yazılmış yine. Burada küçük bir ayrıntıyı vermek istiyorum. Ee, Allah lafzından sonra hemen Hüseyin lafzı yazılmış ve Hüseyin'in nunu aynen Ayasofya'daki o Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin yazmış olduğu hat levhası gibi. Yakınlaştırayım. Nun'a dikkat edin lütfen. Nun yine yarı oval değil, kılıç şekliyle yapılmış. Çünkü Hazreti Hüseyin Kerbela'da şehit edilmiştir. Emevi, Emevi halifesi birinci Yezid ordusuyla yapılan savaşta şehit olmuştur. Şurada Hasan'ın nununa dikkat edelim lütfen. Yarım oval. Hüseyin'in nunu yine kılıç gibi, kılıç şekliyle. Evet, Allah mekanlarını cennet etsin. Allah rahmet eylesin. Ruhları için El Fatiha. Evet, artık türbeden çıkıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.